Değişime hazır mısın? Kendini kalıcı bir şekilde dönüştürmenin sırrını keşfet. Bu yolculuk seni daha iyi bir versiyonuna götürecek. Her şey küçük adımlarla başlar ve büyük değişimlere yol açar. Kişisel gelişim yolculuğuna hoş geldin. Biliyor muydun? Yeni bir alışkanlık edinmek sadece yirmi bir gün sürüyor. Evet, sadece yirmi bir gün. Bu süre zarfında yeni bir alışkanlık oluşturabilir ve hayatında kalıcı değişiklikler yapabilirsin. Bir düşün bakalım, neler mümkün olabilir? Küçük başla. Şekerli içecekleri bir bardak suyla değiştir. Bu basit değişiklik, sağlığın üzerinde büyük bir etki yaratabilir. Her gün bir adım daha atarak, daha sağlıklı bir yaşam tarzına doğru ilerleyebilirsin. on dakikalık telefon süresini on dakikalık kitap okumayla değiştir. Bu küçük değişiklikler zamanla büyük değişimlere yol açan bir domino etkisi yaratır. Kitap okumak, zihnini açar ve yeni perspektifler kazandırır. Kötü alışkanlıkları değiştirmek mi? Önce tetikleyiciyi bul, sonra rutini değiştir. Kendini ödüllendir. Bu süreç kötü alışkanlıkları bırakmanı ve yerine sağlıklı alışkanlıklar koymanı sağlar. Basit ama güçlü bir strateji. Önemli olan devamlılık. Her gün küçük adımlar atarak büyük hedeflere ulaşabilirsin. Devamlılık, başarıya giden yolda en önemli faktördür. Motive oldun mu? yirmi bir günlük bu yolculukta bize katıl. İlerlemeni takip et. Başarılarını kutla. Her küçük zafer seni daha büyük hedeflere yaklaştırır. Unutma, büyük dönüşümler küçük adımlarla başlar. Her küçük adım büyük bir değişimin başlangıcıdır. Sabırlı ol ve sürecin tadını çıkar. Kişisel gelişim ve alışkanlık oluşturma hakkında daha fazla ipucu için kanalımıza abone ol. Her hafta yeni videolarla karşınızdayız. Zil simgesine basarak hiçbir videoyu kaçırma. Birlikte, her seferinde bir alışkanlıkla daha iyi bir sen inşa edelim. Dönüşüm yolunda görüşmek üzere. Unutma, her yeni gün yeni bir başlangıçtır.